Eski hekimler bedeni incelerken gökyüzünü referans aldı. Kan dolaşımı gezegen döngülerine benzetildi. Nefes rüzgarla ilişkilendirildi. Doğum ve ölüm ayın evreleriyle eşleştirildi. Bugün bu anlatımlar küçümseniyor. Ama unutulan bir şey var. Bu insanlar gözlem yapıyordu. Uzun süreli, nesiller boyu. Astroloji bugün basit bir kehanet gibi görülür. Ama antik çağda bir denge okuma aracıydı. Bir kral hastalandığında sebep sadece bedeninde aranmazdı. Gökyüzüne bakılırdı. Çünkü beden bozulmuşsa düzen de bozulmuş olmalıydı. Antik metinlerde rahim kapı olarak tanımlanır. Hayat oradan geçer. Bu kapının zamanı vardır. Her doğum rastgele bir an değildir. Birçok kültürde çocuk doğduğu gökyüzüyle birlikte tanımlanır. Bu kader değildir. Başlangıç koşuludur. Modern bilim bugün şunu kabul ediyor. İnsan bedeni dış çevreye sürekli tepki verir. Işık, manyetik alan, ritim. Beynin çalışması bu faktörlerden bağımsız değildir. Antik dünya bunları ölçmedi ama izledi. İnsanla evren arasındaki bağ sembolik değil, işlevseldir. Bu yüzden insan gökyüzüne baktığında kendini yabancı hissetmez. Orada tanıdık bir düzen görür. Ama bu düzenin bilgisi herkese açık değildi. Ve bir sonraki bölüm başlar. Bilgi kimdeydi? Kim koruyordu? Kimden saklanıyordu? Bunu bir sonraki bölümde daha sert bir şekilde ele alacağız. Sümer tabletlerinde insanın ortaya çıkışı sıradan bir biyolojik süreç olarak anlatılmaz. İnsan, bilinçli bir düzenin parçası olarak tanımlanır. Tabletlerde geçen ifadelerde insan, topraktan şekillenen ama göksel bir özle canlanan bir varlıktır. Beden sadece taşıyıcıdır. Asıl önemli olan şey, bedene aktarılan bilinçtir. Bu bilinç insanı doğadan ayırır. Düşünebilme, hatırlayabilme, gökyüzünü okuyabilme yetisi buradan gelir. Aynı anlatım daha sonra Mezopotamya dışına taşar. Mısır'da Ka ve Ba, Türk Bozkır kültüründe kut kavramı olarak yeniden karşımıza çıkar. İnsan yalnızca dünyaya ait değildir. O gökyüzüyle bağlantılı bir varlık olarak tanımlanır. Sümerler'de zaman, saatlerle ölçülen bir kavram değildir. Zaman, göksel döngülere göre anlam kazanır. Ay, güneş ve gezegen hareketleri titizlikle kaydedilmiştir. Bu kayıtlar yalnızca tarım için değil, insanın yaşam döngüsünü anlamak içindir.